C H P kurultay yaptı ve oyların tamamını alan Özgür Özel tekrar seçildi ve açıklama yapıyorlar ki işte kanuna uygun, tüzüğe uygun, yönetmeliğe uygun. Hala bunlar çözememişler arkadaşlar. Hala çözememişler. Bunlar İmamoğlu'nu da çözememişlerdi. Ahmak dedi diye adamın hakkında dava açıldı ve siyasi yasak kararı verildi. İstinafa gönderildi. Orada duruyordu. Bunlar ondan sonra hodri meydan, hodri meydan, hodri meydan. Ya kardeşim, sana ahmak yüzünden siyasi yasak getirilmiş, şurada duruyor, sen daha hodri meydan diyorsun yani. Bunlar çözemiyorlar arkadaşlar. Bunlar Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu'nu da çözememişlerdi. Dürüst adam apartmanda oturuyor, yengeyle mutfaktan yayın yapıyor diyorlardı. <laughs> Ya şimdi <laughs> hani gülesim geliyor da arkadaşlar. Ben ve benim gibilere de şöyle diyorlardı. Ya bu zamanda, bu çağda bu kafa mı? Hatta Özgür Özel Yılmaz Özdil'e dedi ki e, başkanımız Kılıçdaroğlu'na laf edenleri kazırsak altından A K P'li çıkar. Kazı kazan e, yaptıydı Yılmaz Özdil'i. İşte böyle gidiyorlar yani, kanunmuş, tüzükmüş, efendim maddelermiş falan filanmış. Dur bakalım ne olacak. Bilir misiniz bunu? Aziz Nesin yazmış. İnternete girin bakın bakalım. Dur bakalım ne olacak.